Merhaba arkadaşlar. Bugün domateslerimiz büyüdü.
Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimizi bidonların deldik bu şekilde. İki tane yaptık. Bunları şey kopartıp yani çıkartıp buraya ekeceğiz. Bu arada toprağımız da burada. Evet arkadaşlar, şimdi toprağımızı döküyor, döküyoruz. Bu şekilde çok çok fazla. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bidonumuzu dolduruyoruz. Güzel bir şekilde doldurduk bunu. Çok fazla koymadan. Şimdi öbürünü de doldurduk. Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimizi alıp toprağımıza koyacağız. Şimdi güzel bir şekilde aldık. Toprağımız da burada.
Anne.
Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde ekiyoruz. Daha güzel büyümesi için, daha rahat büyümesi için şöyle fideler halinde çıkardık teker teker. İki bidona yayacağız. Daha güzel büyümesi için, daha güzel görünmesi için. Bunu sadece büyümesi için yapmıştık. Şimdi hepsini güzel bir şekilde çok fazla koymadan diziyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bidonumuza geçtik. Ee, birincisini şöyle çok fazla ekmeden, yani domateslerin rahat bir şekilde büyüyebileceği bir yerde. Şimdi kardeşim ikinci koyu da yapıyor. Bu arada arkadaşlar bunlar da bayağı zaten büyümüştü. Evet arkadaşlar, şimdi en küçük kardeşim de koyacak. Domateslerimizi ekecek. Evet arkadaşlar, bu da bundan sonra da ekmeyeceğiz galiba bir tane daha. Şimdi kardeşim de ektikten sonra şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki gördüğünüz gibi domateslerimizin hepsini ektik güzel bir şekilde. Şimdi şimdi çeri domateslerimizi ekeceğiz. O yüzden yani iki tane daha yani şey bidonlar yaptık. Kestik. Güzel bir şekilde, çok fazla olduğu için. Şimdi arkadaşlar toprağımızı gördüğünüz gibi döküyoruz. Hepsine bundaki gibi eşit bir şekilde.
Güzel bir şekilde döküyoruz. İkisi. Evet arkadaşlar, şimdi çeri domateslerimizi doğruyoruz güzel bir şekilde. Kare kare, kare kare. Sonra bunları güzel bir şekilde ekeceğiz. Burada farklı bir domates türü. Yine yani ikisi aynı. Burada da çeri ekeceğiz ikisine de. Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimizi güzel bir şekilde doğradık. Ee, tam olarak şu şekilde koyacağız. Yuvarlak bir şekilde dizeceğiz teker teker. Şimdi kardeşlerim dizecek. Güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir şekilde yine dizdik ikisini de. Bu şekilde. Şimdi üzerine azıcık toprak dökeceğiz. Yani serpeceğiz güzel bir şekilde. Kardeşim hepsine böyle hafifçe serpiyor.
Anne, anne.
Evet arkadaşlar, şimdi e, sare döküyor en küçük kardeşim. Şimdi domateslerin hepsine serpiyor. Devam ediyor. Bu şekilde diyor. Şimdi kardeşim çok bayağı güzel dikiyor. Evet arkadaşlar, şimdi can suyumuzu dökeceğiz. Çok güzel bir şekilde üzerine toprakla kapladık. Şimdi kardeşim Hı. Şimdi devam ediyorlar. Üç. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde can suyunu veriyoruz. Çok fazla doldurmuyoruz. Evet arkadaşlar, bunlar daha önceden ektiklerimizi çok güzel bir şekilde buraya yaptık. Şimdi bunlar da yeni ektiklerimiz. Yani çeri domateslerimiz. Burada kardeşim de domatesi gömüyor burada. Bayağı hepsini yedi. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.